Haydi çocuklar buraya, Kutayca oyun başlasın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz Kutay?
Snail Bob.
Snail Bob, Salyangoz Bob oynuyoruz arkadaşlar bugün. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda dedemize bir hediye götürmüştük arkadaşlar. Bu videoda ise Nil Mili isimli üçüncü bölüme geçiyoruz. Bir de şunu söylemek istiyorum size. Karakterimiz aslında bir salyangoz arkadaşlar. Salyangoz Bob. Ancak ben sümüklü böcek demeyi daha çok seviyorum. Hoşuma gidiyor yani, biraz komik olduğu için açıkçası sümüklü böcek demeyi daha çok seviyorum. Ee, aslında sümüklü böcekle salyangoz arasındaki tek fark kabuğu. Yani sırtındaki kabuğundan fark ediyor. Yani sırtında kabuğu varsa bu salyangoz oluyor. Sırtında kabuğu yoksa arkadaşlar bu sümüklü böcek oluyor. Ancak e, bizim karakterimizin sırtında kabuğu var. Salyangoz dememiz gerekiyor ama ben dediğim gibi komik olduğu için, hoşuma gittiği için ben buna sümüklü böcek demeyi daha çok seviyorum arkadaşlar. Ama aradaki farkı da bilmenizi istiyorum. Arkadaşlar oyuna başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı, videomuza beğeni atmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Haydi bakalım sizi bekletmeden oyunumuza geçelim artık. Değil mi Kutay?
Hı hı.
Evet Kutay. Ne oluyor? Müze. Dedesiyle müzeye gidiyor.
Hı hı.
Şuradan bakayım ben. Evet. Gördün mü?
Hı hı.
Ne oldu? Kızdı mı dedesi ona? Aa, portal açıldı Kutay içinden, gördün mü?
Hı hı.
Hayır. İçinden geçiyor. Hayır, portal çekti onu Kutay, gördün mü?
Hı hı.
Sümüklü böceğimiz gitti. Portaldan geçti Kutay.
Oha.
Dedesi kurtar bizi dedesi. Hayır, dede kaldı, biz geçtik.
Hı hı.
Yeni bölüme geçtik.
Şurada biz buldum.
Evet, devam ediyoruz Kutay'ı.
Ben şimdi şurada falan
Bas bakalım şuraya. Şu yeşile basacaksın. Bak şurada yeşil var. Hayır bak şöyle yavaş. Bak bak. Şöyle tamam, şurada yeşil var. Buna basman lazım, gördün mü? Yok. Bu yeşil çalışmıyor mu oğlum?
Kesmiyor.
Niye çalışmıyor? Şunları basmamız lazım. Yok, bu değil. Bunu aşağı atacağız. Aa. Şimdi ne yapıyoruz? Ha, anladım ben olayı. Bak şunu atıyorsun. Tamam, şuradan da onu atıyorsun. Olmadı. Şuradan bir tane daha. Hayır, geri gitme. <laughs> At onu. At onu bakayım. Ha, şunu çalıştıralım. Evet, oraya açtık Kutay'ım. Gördün mü?
Hı.
Evet. Müthişe gidiyoruz şu anda. Şurada durduralım. Tamam mı? Bizim yıldızlarımızı bulalım önce bir. Durduralım bakayım. Evet. Yıldızlarımız nerede Kutay'ım? Bak bakalım bir. Şurada kapalı bir yer var. Bak şu aşağıda gördün mü? Onun ne olduğunu bilmiyorum. Bas bakalım üzerine. Bir daha bas. Ne oldu? Bir şey oldu. Işık yandı gözleri. Şimdi bas bakayım şuraya kare yere. Ne oluyor? Birbirlerine, ha, birbirlerine bağlantılar oradan. Evet, o yıldızı bulduk. Son bir tane daha yıldızımız. Evet, gördüm ağacın içinde. Şuradaki ağaçta bak. Şuradaki ağaç var ya.
Bakayım.
Şu ağaçta bak. Ben biraz sana göstereyim. Şu ağacı gördün mü? Burada.
Hı hı.
Gördün mü onu?
Hı hı.
Bas. Evet. üç yıldız daha aldık. Bölüm bitirdik arkadaşlar. Yeni bölümdeyiz. Bir sonraki seviyeye geçtik.
Hı.
Evet.
Gel bakayım.
Taş oradan aşağı uçtu. Bak önce şuna bas diyor. Gördün mü? Bak parmağı çıktı oradan. Evet. Dil çıkartıyor.
Yine.
Yakaladın onu. Şimdi bırak bakayım buraya. Yok. Orada işe yaramadı. Ha dur. Önce ona bas. Bas onu şuraya. Ver bakayım buraya. Ver bak.
Yıldızın birisini gördüm.
Evet. Yıldızın birini ben de gördüm Kutay. Oradaymış değil mi? Saklanmış oraya. Şimdi şurası işe yaramıyor, yaramıyor. Şunu bir alalım. Nasıl alıyoruz? Ha, üstüne basıyoruz.
Hı hı.
Evet. Getirdik. Onu bastık. Ha şuradaki yıldızı açtık kendimize. Evet. Şimdi bunu buraya bıraktık. Şunu ne işe yarıyor? Bunlar ne işe yarıyor? Böyle, tamam. Bunu anlatmıyor olduğunu. Bu düğmeye basınca buradan aşağı. Ha, bak şuradan bir vuracağız. Gördün mü? Evet. Şuradan bir tane daha vurdum. Çok iyiyiz. Sümük böceğimizin orası açıldı. Çok güzel.
Çembermiş ya o.
Bu tram, öyle trambolin mi olmuş ya?
Hı hı.
Bence saçmalamışlar. E yıldızın biri nerede oğlum?
Hı hı.
Görebildin mi yıldız?
Bakayım şöyle.
Şurada ışık yanıyor değil. Aha yukarıdaymış. Ta yukarıda şeydeymiş. Boru gibi olan yerdeymiş. Al bakalım hadi. Devam edelim. Şunu çalıştıralım. Evet. Sümük böceğimiz ilerliyor. Salyangozumuz arkadaşlar.
Nasıl etti?
Evet. Devam ediyoruz.
Gel bakayım mesela.
Ne oluyor orada?
Hı
Yok. Sona kadar geldik.
hı.
Evet. Sonra ittiriyor. Çok iyi. Orada durdurman lazım. Tamam mı şimdi? Tamam.
Durdurdum. Ama bir şey sana
<laughs> Bölümü, bölümü bitirdi. <laughs> Olmaz yeniden. Yeniden. Bence durdur sümük böceği orada bir yerde. Hayır, durdur bakayım bir. Tamam şimdi yıldızlarımızı bulalım bakalım bir. Az önce yıldızın birini nereden bulmuştun sen? Aşağıda bir şeyler var. Evet şu bulmacayı çözelim bakalım Kutay. Bu üçünü bir mi yakacağız? Ver bakayım buraya. Bak. Şu üçünü galiba bir yakacağız Kutay. Böyle mi yapacağız? Ne yapmamız gerekiyor şimdi bizim buradan? Ee, dur bekle bir dakika.
Ne yapmamız gerekiyor?
Bunu mu açacağız?
Hı hı.
Peki. Bunu kapatırsak bunu kapatalım. Bir dakika şimdi.
Ne yapsak bu olmaz.
Şurada. Aha. Gördün mü?
Hı hı.
Yıldızın birini buldum.
Hı hı.
Şimdi bunu çalıştıralım o zaman, tamam mı?
Hı.
O oraya gelsin, oraya bir açsın. Yukarıdan şu şeye vurduğumuzda burası açılabilir. Ne oldu?
Sümük böceğimiz kızardı.
Hı hı.
Neyse. Dur. Paramızdan şunu açalım önce bir. O gelsin, tamam. Şuradan aşağı düşsün.
Hı.
Düştükten sonra biz e, şuradaki şeyi açacağız. Burada yıldız var büyük ihtimalle, onu alacağız. Burada da başka yıldız var mı? Şu dokunayım bakayım sağa sola. Orada görünmüyor yıldızımız. Evet. Şimdi bunu açalım. Bunu aldık. Süper. Son bir yıldız kaldı. O yıldızımız, yıldızımız nerede acaba?
Hı hı.
Görüyor musun hiç? Ben de göremiyorum.
Bir saniye.
Ben de göremiyorum.
Acaba bir saklanmış mı?
Kutay şurada olabilir mi? Bak bakayım babaya. Bak şurada, tamam. Şurada bir tane kırık yer var.
Ne?
O kırık yere dokun bakayım bir. Orası da değil. Nerede bu yıldız ya? Hayır.
Hmm, yaptım be.
<laughs> Kızarttın. Topla bakalım yıldızları.
Yapabilirsiniz.
O kalan yıldızı topla bakalım şimdi. Önce aşağıya düşsün. Tamam, geri gitsin. Sonra onu çalışacaksın.
Hı hı.
Ama yıldızın biri nerede? Çalılıkta mı acaba? Görebiliyor musun sen orada?
Zayıf, zayıftır bir şey yok.
Yok. Değil. Şu en sağdakini çalıştır şimdi. En sağdakini, en sağdakini. En sağdakini. Heh, yanlış çalıştırma. Yıldızı al. Çok güzel. Tamam. Şimdi Kutay'ım. Bunu öyle ittirdiğin zaman... Ha evet. Şimdi oldu ya. Süpersin Kutay ya. Müthiş geçtik ya.
Hı hı.
Evet. Bu bölümde bitirdik arkadaşlar. Devam ediyoruz bir sonraki seviyeye. Haydi bakalım Kutay.
Diye bir şey ben.
Evet. Aa, o ne?
Bak şimdi. Hav hav demene şimdi.
O ne öyle? Çin çıktı. Ne istiyorsun diyor. Ne tercih ettin?
Ya.
<laughs>
Ya öyle çıktı ya.
Yanlış oldu.
Dün sardım.
Evet. Ne oluyor? Biz fare olduk. <laughs> Korktu fareden. Şimdi ne yapıyoruz? Aşağıdan çıktık.
Biz böyle sevmiyoruz ya.
Tamam. Şimdi Kutay.
Aldık.
Neler yapıyorsun şimdi bakalım?
Hop din.
Bir tane daha cin çıktı. Şimdi ne istiyorsun diyor Kutay. Uçmamız lazım. Karşıya uçarak geçmemiz lazım. Evet. Süpersin. Doğruyu seçtin. <laughs> Pestil çıktı. Bu kapıyı açmamız lazımmış önce.
Doğruyoruz.
Evet. Fareyle direktman geçebiliyorsun. Süper.
Hı hı.
Hiç farede korkacak gibi tipi yok ya şunun ya. Evet. Oradan geçtik. Ben bu arada yıldızları arıyorum Kutay bir yandan. Şimdi fark ettim yıldızımız olmadığını.
Dil.
Evet. Şimdi çağırdın. Çok güzel.
Bayon.
Balonla geçse yukarıdaki dikenleri çarpacağım balon. Hayır. Olmaz. Balon da değil. Cini çağırdım Kutay yine. Faremizi mi aldık? Gene faremizi aldık değil mi?
Acaba sen ne söylüyor?
Kapıyı seçiyor. Ben seçtim ya.
<laughs> Niye ona bastın?
Ben seçtim.
Evet, faremizi faremizi alalım Kutay.
Ben şey seçtim.
Tamam, doğru yaptık. İlerliyoruz şu anda. Kutay bir yandan şunlara basman lazım. Ver bakayım baba. Baba yapsın bak, dur bakayım. Şurada basacak bir yer var, tamam mı bak. Burada mi? Bu ne işe yarıyor? Bu basma yeri mesela. Tamam mı? Bu işe yaramıyor. Burada şurada şunu atsak.
Benim.
Şunu en son basmadın sen ama bunu açalım bir de. Evet, doğru yaptık Kutay'ım şu anda. E, Kutay'ım yıldızlarımız nerede? Hiçbir tane yıldız almadık ki biz. Gidiyoruz böyle biz ama yıldızsız gidiyoruz. Yıldızlar nerede Kutay? Biri şurada gördüm. Aa Kutay diğerini gördüm.
Hı hı.
Şurada. Dikenlerin içinde gördün mü?
Hı hı.
Bir tanesi nerede? Bir tane kaldı son. Son bir yıldızımız. O nerede? Görebiliyor musun hiç? Acaba şurada mıydı ki? Yok, burada da yok. Ağacın orada mı? Değil. Orada mı? Değil. Nerede ya bu yıldız? Burada mı? Değil. Kutay yıldız nereye gitmiş? Şunu çalıştır bakayım, biraz ileri alalım şuraya. Burada mı acaba? Şu arkada mı saklanıyor? Değil. Nereden çıktı o? Göremedim. <laughs> Şuradaymış.
Ben de beğenmedim.
Şuradaymış Kutay. Buraya saklanmış. Gördün mü?
Hı hı.
Evet. Devam ediyoruz Kutay'ım o zaman. İlerliyoruz. Bir sonraki bölüme geçtik. Evet. Ne oldu ona?
Ha?
Ne oldu? Ne yapıyor?
Ben
Nereye basıyorsun sen? Evet. Ne yaptın?
onun iyisini yaptım ya.
Aa, Kutay anladım ben olayı. Baştan. Bekle. Çok iyi. Süper, şimdi doğru gidiyorsun Kutay. Yıldızını al. Yıldız, orada yıldız vardı Kutay yukarıda. Neredeydi yıldız? Orada bir yerde yıldız vardı oğlum.
Diyor. Hangi ben de.
Hayır, aşağı düştün. Yeniden başlat diyor. Evet, karşıya geçtin, süper. Bunu çalıştır diyor. Evet, yukarıdan gidiyorsun şimdi. Evet, çok iyi. Onu aşağı atacaksın. Sonra kendini ileri atacaksın, tamam mı? Hazır. Bas şimdi. Süper. Dur dur. Hayır.
Duyamadım gitti ya.
Baştan.
Abi sen ya.
Hemen. Bak şimdi Kutay. Çok basit aslında oğlum bak. Sadece bunu.
Buraya da sıvımıştı.
Evet. Şuradaki yıldızı ben göremedim. Şunu gördüm Kutay'ım. Diğeri nerede? Ha, orada da yıldız varmış. Evet. Şurada başka yıldız var mıydı?
Çalıştıralım bir. Başka yıldız nerede var oğlum? Önce şunu durdurayım bir. Başka yıldız yok mu burada? Bunun ağzında var.
Yaskıya çıktı.
Ha, ağzındaymış yıldız ya. Şu bunun ağzındaymış yıldız. Evet, şimdi o aşağı düştüğü gibi.
Ama kafası çıkmıyor.
Olmadı. Hemen.
Tekrar.
Birinci de yapamadım. Olmadı. Hemen ikinci deniyorum Kutay. Karşıya fırlattım. Bunu çalıştırdık.
Zaten.
O giderken yıldızlarımı topluyorum bir yandan. Şurada bir tane yıldızımız vardı. Çok güzel. O aşağı düşsün önce bir. Tamam mı? Sonra bunu çalıştıracağım. Düştü. Sıra bunu çalıştırdım. Kapı da açıldı. Evet. Çok iyi gidiyoruz. Şuradan karşıya fırlattım ve bölümü bitirdik Kutay.
Yes.
Devam ediyorum Kutay, bir sonraki bölüm hemen. Evet. Burada şöyle duralım önce bir anlayalım olayı. Şöyle bakıyorum Kutay'ım. Şurada bir tane yıldız var. Önce yıldızımı alayım bir. Çok güzel. Şurada bir tane daha yıldız mı var? Ne o? Evet, orada bir tane yıldız varmış. Burada yıldız yok. Başka başka. Şurada ağacın arkasında bir şey var ama ne oldu anlamadım. Burada bir şey var ama. Buradan ışık çıkıyor değil mi? Bunlar, aa, yıldız. Şurada yıldız var, gördün mü? Evet. Onu aldık. Şuradaki şeyi de açtık. Tamam. Ha, kapı açıldı. Aa, dur. Geri gel. Tamam, anladım olayı. Şimdi bunun üstüne bunu indireceğiz. Tamam olayım. Oluşum. Sonra bunu yukarı çıkartacağız. Arkasından aşağı düşecek. Bir dakika. Aşağı indirdik. Evet. Aşağıda çalıştırdık Kutay, gördüğün gibi. Tamam mı? Buradan aşağı iniyoruz. üç yıldızımızı zaten almıştık. Bu bölümde Kutay hızlıca bitiriverdim ben. Hadi bakalım, sende sıra. Bir sonraki bölüme hemen devam ediyoruz. Evet, şimdi ne yapıyoruz Kutay? Önce ne olduğunu anlamaya çalışalım. Kutay, ne yapacağımızı anlayalım. Tamam mı? Evet, üç yıldız şey bir yıldızımız orada açıktı direkt. Al bakalım bunu. Süpersin. Şurada altta bir yıldız daha var. Kutay köşede altta. Onu gördüm. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Kolu çalıştır bakalım şu kolu. Kolu çalıştıralım. Evet, diğer tarafa gidiyoruz. Oraya basacak. Butona. Yıldızın bir daha çıktı. Şimdi kolu tersini çalıştır. Çok süper. O gelsin, onu alacaksın doğru karşı, tamam mı?
Tamam.
Ama olmadı. Yakala yakala, koş koş. Yakala onu. Koş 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 koş. Ee, işte mi atacaksın? <laughs> Hemen karşıya. Şey, e, diğer ne oğlum? Şu şeyi açacaksın onu bak bir. Bak şunu açacaksın, tamam mı? Şunu şunu. Bekle, şunu açacaksın şuraya. Salyangoz oraya, oraya düşür, tamam mı?
Tamam.
Çek onun altına.
Baba sen yap.
Evet bak şimdi Kutay. Şunu yapacaksın oğlum bak. Şunu çalıştır. Buraya gel geri. Buraya düşsün. Tamam mı? Şuradan çıksın. Şurada duracağım. Bunun içine düşsün. Gördün mü bak? Bu sayede ne oldu?
Hı hı.
Olmadı. Buradan bir daha çıksın öbür taraftan. Gördün mü?
Hı hı.
Direkt çıkışa. Gördün mü? Çok kolaymış. Evet. Bu bölümü bitirdik.
Woohoo!
Hayır. Teşekkür ederiz. Yeni bir şapka istemiyoruz. Evet Kutay'ım şimdi. Böyle basınca ne olacak bakalım izleyelim. Yıldız ver, yıldız ver gitme. Heh. Geçelim. Şimdi buraya bastık ne oldu? Şunu çalıştı.
Hı hı.
Evet. üç iki iki evet bir. Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Yıldız.
Aa, yıldız getirdi bize. Teşekkür ederiz. Bir tane de şunun içinde var Kutay yıldız. Onu açmamız lazım. Onu nasıl açacağım ben de bilmiyorum Kutay'ım şu anda. Şimdi şuraya altında gelelim. Bastık. Çok güzel. E. Bir de bunu çekersem bu yanacak bu burada. Çık geri. Ha şöyle yapacağız. Çalış bakayım şimdi. Tamam şimdi oldu. Evet. Kapıyı da açtırdık kendimize. Ancak yıldızımız nerede kaldı bizim? Bunları en başa mı alacağız? Bakayım bir. Kutay. Evet. Gördün mü? O iki tane renk vardı orada.
Hı hı.
Anladım olayı direkt ben. Bu bölümde bitirdik Kutay'ım. Gördün mü?
Yes!
Evet. Bir sonraki bölüme. Süre sayıyor Kutay. Aşağıda süre sayıyor Kutay bak. Gördün mü?
Aa, ben attım.
Acele etmemiz lazım. Evet. Oradan gidiyor. Süper. Nereye bastın? Heh, bu şekilde yol açacaksın onu. Döndür onu. Döndür. Ha kendisi dönecek. Bırak onu, sen kendisi dönecek oğlum. Evet. Şimdi yolunu açman lazım. Dur. Yanlış yaptın. Evet. Ortadakini kaldır. Süper. Yolunu aç onun. Çok iyi. Mükemmel.
Oldu.
yirmi üç saniye kaldı. Bir daha çevirsin kendini. Aşağıya aç hemen. Süpersin. on dokuz saniye var. on sekiz, on yedi. Evet.
Sen hangisin? Hadi.
Evet. Oo, patlamadan kurtuldu. Neyden kurtuldu bilmiyorum, bir şeyden kurtulduk ama. Dur dur şimdi Kutay. Dur dur. Evet şimdi etraftaki yıldızlara hemen bakalım bir hızlıca. Bir tane gördüm ben. Şurada da var. Gördün mü? Bir tane de ağaçta var. Bak Kutay şu ağaçta bak. Evet süperiz. Hemen devam edelim Kutay'ım. Mükemmel.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Çek bakalım diyor şekilde. Ha, ışık, sadece ışığımız o var. Hayır. Düğmeye basman lazım düğmeye. Hemen çekip o düğmeye basman lazım. Hemen çek, düğmeye bas. Salyangoz geliyor çünkü. Bas oradaki düğmeye de bas. Çalış salyangozu. Başlat hemen salyangozu. O gelsin arkamızdan. Tamam. İlerle ileri ileri ileri. Hemen ileride düğmeye bas. Götür götür. Bas düğmeye hemen. Süpersin. Çok iyi. İlerle biraz daha ileri git. Önümüzü görmüyoruz. Evet. Çok iyi. Yıldızı aldın. Çok güzel. Alttaki hemen götür. Alttakini çek. Şunu çek hemen. Çok çekme. Evet. Uçuyor oradan. Onu durdur. Süper. Az ileri al. İleri al. İleri al hemen. Çok güzel. Aç önünü. Çok iyi. Durdur şimdi salyangozu. Yıldızlarımızı arıyoruz. Bir tane daha bulduk. Son bir tane daha yıldızımız nerede acaba? Burada değil. Aa, nereden geldi?
Huh?
Nereden gördün onu?
Bilmem. Ben kapattım.
<laughs> Yanlışlıkla bastın galiba. <laughs> Bir sonraki bölüme geçelim. Evet.
Hayır.
Şapka istemiyoruz. Teşekkür ederiz. Evet Kutay, burada ne yapıyoruz?
Gene mi ya?
Burada kırmızı yıldız var. Gördüm hemen onu aldım. Burada kırmızı yıldızı. Şurada kırmızı yıldız var bak. Gördün mü? Onu aldık.
Hı hı.
Süper. Evet, şimdi ne yapıyoruz Kutay'ımız burada? Buradan, şuradan yıldız çıkar, gördün mü? Çıkardan. Şuradan ananas verdi. Bize yıldız veriyor. Ananas al.
Ne
Üçünü de yak. Hayır. Hayır, bana bana ver. Bak. Gördün mü?
Hı hı.
İkinci yıldızı da bulduk. Üçüncü yıldız nerede Kutay, görüyor musun? Başlamışken şu yıldızları bir alıverelim. Bu da mı yıldızmış? Ya şuraya bak ya. Hep bizi kandırıyorlar ya. Görüyor musun? Bunların çeşitli yıldız yapmışlar. Onu da aldık. Tamam. Şimdi bölümü geçmemiz lazım Kutay'ım. Bu aşağı nasıl iniyor? Ha, buradan ineceğiz. Yok. Bu bunu tutuyor. Buradan mı gideceğiz?
Neden?
Bu ne? Ağzını kapattı böyle.
Aa, ama.
Aa, elektrikmiş o. Gördün mü?
Hı hı.
Dur, önce karşı geçmeye çalışalım, tamam mı? Önce şuradan bir aşağı inelim. Hayır. <laughs> Yakaladı bizi. <laughs> Gördün mü?
Hı hı.
O zaman şunları saklayalım önce bir. Sen bir git ya. Şimdi aşağı in bakayım. Devam ediyoruz. Hayır. Ha, onu yukarı alacağız. Evet Kutay, şimdi anladım. Ya gene bizi yedi bak bu. Önce Kutay şunu kapatalım, tamam mı? Bekle. Şunu kapattım önce. Sonra aşağı indim. Tamam mı olayım? Şu, şunu hemen yukarı çıkarıyorum senin için. Buradan devam ediyoruz. Bunu kapatalım önce bir. Evet, yukarı çıkıyoruz oradan. Devam et bakalım. Çok güzel. Şunu aşağı indirelim. Doğru, doğru. Şu an çok doğru gidiyoruz Kutay'ım. Gördün mü?
Hı hı.
Sonra şunu kapatalım.
Evet, şunu da durduralım, önümüzü keselim. Evet, süperiz ya. Gördün mü Kutay Baba çözdü hemen. Hemen çözdüm ya. Sen şurada dur bakayım salyangoz. Yıldızlarımızı bir alalım bir. Şunu şöyle yapalım. Şu yıldızı aldık. Hemen şuradaki bulmacayı çözelim. Evet, doğru yapıyoruz. Şuradaki yıldızımızı da aldık. Bölümü de hemen bitirdik Kutay'ım. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. on bir seviye oynayabildik arkadaşlar. Çünkü bu bölümler biraz daha zorluydu. Bulmacalar biraz daha fazlaydı. Biraz uzun sürüyor oyunlar arkadaşlar. O yüzden siz de sıkmamak adına hani videoları biz on beş yirmi dakika, maksimum yirmi beş dakika, yirmi beş dakika bulmamasını istiyoruz ama genelde buluyor. O yüzden kısa tutmak istiyorum. Bu oyunu da burada bırakalım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda on ikinci seviyeden devam ederiz. Eğer videomuzu sevdiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye. Güle güle. Kendinize bakın.
Kutayca Oyun bitti. Her birinizi çok seviyoruz. Hemen abone olup like'a basıyoruz.